Bugüne kadar kazandığım parayla ne yaptım? İşte YouTube'dan kaç para kazandım? Benim bir arabam yok, evim yok. Şu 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 şirketlere şu kadarlık bir yatırım yapayım diye bir alokasyon belirliyorum. Bill Gates abimle ortak olmuş gibi oldum. Evet, selam canım, ben amcanım. Orkun v2 kanalına hoş geldiniz. Bu kanalın bir girişi çıkışı olmayacak. Bu kanal dünyanın en doğal, en boş konuşulmayan, en çok bilgi içeren kanallarından bir tanesi olacak. En azından benim amacım öyle. Biliyorsunuz Orkun Işıtmak kanalında 15 yıla yakın süredir 2007'den beri içerik üretiyorum. 2000'in üzerinde videom var, 10 milyonun üzerinde de takipçimiz var. Çok uzun zamandır bu sektörün, bu piyasanın içerisindeyiz. Peki ben bugüne kadar kazandığım parayla ne yaptım? Kazandığım parayı nereye yatırdım, ne aldım, nasıl değerlendirdim? Aslında benim içimde kalan ve en çok konuşmak istediğim şeylerden bir tanesi bu. Orkun V2 kanalında o yüzden kurdum. Aslında başarımın sırlarını, siz nasıl başarılı olabilirsiniz, yapmak istediğiniz şeyleri nasıl yapabilirsiniz, ben neler yapıyorum, yatırımlarımı nerelere yapıyorum, onları anlatmak için kurduğumuz bir kanal. Orkun V2 kanalında da haftada 1-2 tane video koymaya başlayacağım. Söyleşilerde, yatırım söyleşilerinde, girişim söyleşilerinde, blockchain söyleşilerinde konuştuğum, içimde kalan her şeyi konuşacağımız bir kanal olacak inşallah. Mümkün oldukça da transparan olmaya çalışacağım. Yani yasal olarak söyleyebildiğim her şeyi söylemeye çalışacağım. İşte YouTube'dan kaç para kazandığımı söyleyemiyorum. Çünkü YouTube'la olan sözleşmemizde bu mümkün değil. Ama yine de bir YouTuber'da olmak istiyorsanız lütfen bu kanalı takip edin. A'dan Z'ye bildiğim her şeyi sizlerle paylaşacağım. Şimdiden hepimize hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Abone olun, likelayın, unutmayın. Benim bir arabam yok, evim yok. Diğer arkadaşlarım gibi ev almadım, araba almadım, eve yatırım yapıp kiraya vermedim evlerimi. Bu taraflarda herhangi bir yatırım yapmadım. Onun yerine ben kazandığım parayı girişimlere yatırım yaparak, vizyonu benle ölçüşen girişimler bulup onlara yatırım yaparak değerlendirmeyi tercih ettim. Şimdi ben paramı nasıl tutuyorum? Ne yapıyorum? Paramın bir kısmını Binance'te tutuyorum ve BUSD olarak tutuyorum. Bir kısmını şirketlere yatırıyorum. Her yıl kendime şu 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 şirketlere şu kadarlık bir yatırım yapayım diye bir alokasyon belirliyorum. Ve o alokasyona uyarak o yıl içerisinde güzel şirketler bulup onlara yatırım yapmaya çalışıyorum. Bu şirketleri de nereden buluyorum? Sizler bana mail atıyorsunuz, ulaşıyorsunuz, Instagram'dan yazıyorsunuz, LinkedIn'den yazıyorsunuz ya da ben gittiğim etkinliklerde dinlediğim startuplarla sonrasında konuşarak, iletişime geçerek onlara elimden gelen desteği veriyorum. Aynı zamanda da parasal olarak yatırım yapmaya çalışıyorum. Bugüne kadar ne yatırımlar yaptım, neler yaptım hepsinden bahsedeceğim. Bütün startuplarımdan bahsedeceğim, blockchain projelerin bir kısmından bahsedeceğim. Önce beni LinkedIn'den takip etmiyorsanız bir LinkedIn'den takip edin. Ben LinkedIn çok aktif kullanamasam da kullanmaya çalışıyorum. Burada benim ne iş yaptığım, daha önce ne yaptığım, şu an başka ne yaptığım her şeyim yazıyor. Aynı zamanda işle ilgili de bana ulaşmak istiyorsanız, eğer reklam dışında bir şey yapmak istiyorsanız benimle LinkedIn'den ulaşmanız, mesaj atarak ulaşmanız da çok daha kolay. Ben zaten bu videonun açıklama kısmında da ne konuyla ilgili bana ulaşmak istiyorsanız ona dair açıklamalara hep iletişim bilgilerini koyacağım. Şimdi burada LinkedIn'de görüyorsunuz, bir basitçe üstünden geçelim. 6 yıl önce ben ilk influencer olduğum zamanlarda o zaman iki tane Cem ortağımla birlikte Creator Station adında bir influencer ajansı kurmuştuk. Ben şu an o ajansın ortağı değilim. Geçtiğimiz yılın Ocak ayında hem influencerlıktan ayrıldım oradan hem de ortaklığımdan ayrıldım. Şu an ben Ork Dijital'de, yani kendi şirketimde 17 kişi çalışıyoruz. Marka işlerini de içeride yapıyoruz. YouTube kanal prodüksiyonlarını da yapıyoruz. Bir marka bize geldiği zaman A'dan Z'ye ona videonun içerik sürecinden en son sürecine kadar her şeyi birlikte hazırlayıp teslim ettiğimiz bir sistemimiz var burada. Ork Dijital çok fazla marka işbirliği yaptık. Çok uzun zamandır YouTube konusunda tecrübeliyiz. O yüzden markalar da bizle çalışmaktan keyif alıyor. Çok güzel prodüksiyonlar yapabiliyoruz. Prodüksiyon hizmeti veriyoruz yani Ork Dijital olarak yurt içinde de yurt dışına da. Yabancı bazı kanallarla işbirliğimiz var. Onların buradaki Türkiye süreçlerinin yönetimlerini yapıyoruz. Ork Dijital'i geçtim. Ork Dijital zaten hocam bizim dükkan, yabancı değil. Zamanında kurduğum ve bugünlere kadar gelen bir şirket. Ork Dijital'de gerçekten çok fazla iş yaptık. Çok güzel işler yaptık. Ve ben hani Ork Dijital'i ilk kurduğum gün hiç unutmuyorum. Levent Çarşı'da Girişimcilik Vakfı var. Onun üst katında bir odayı kiralamıştım. Sağ olsunlar ilk birkaç ay Sina abi ve Cem benden kira almamıştı hatta. Ben orada başladım. Tek başıma başladım her şey. Sonrasında bir stajyer almıştım ve zaman içerisinde ekip böyle büyüdü. Çok güzel yerlere geldi. İşte dediğim gibi şu an 17 kişiyiz. Ekip de büyümeye devam ediyor. Yeni kanallar açmaya başlıyoruz. Kendi kanalımızı yurt dışında İngilizce, İspanyolca, Portekizce, Fransızca farklı kanallarda dublajlı olarak globalize etmeye çalışıyoruz. Bu da yine bizim Ruhi'den gördüğümüz ve çok beğendiğimiz bir iş modeli. Şimdi geçiyorum hocam yatırımlarıma. İlk girişim yatırımımı Gamerarena ile yaptım. Hakan Baş benim yakın arkadaşım. O bana bu konuda destek olmuştu ve Gamer Arena'yı aslında güzel bir ekiple birlikte kurduk. 3 yıl önce kurduk Gamerarena'yı. Herhangi bir oyunu oynayan iki insanın platform üzerinden birbiriyle meçleşerek kapışıp iki tarafında ortaya para koyduğu, kazananın da paranın bir kısmını aldığı bir platform aslında. Bunu da biz puan üzerinden yapıyoruz. Siz de platforma girip mutlaka göz atın. Ben daha önce kendi videolarımda da yer vermiştim. Kendi girişimim olduğu için de ekstra mutluyum ve ekstra gururluyum. Çünkü yakın zamanda da çok daha güzel yenilikler çıkartacağız. Yeni bir mobil uygulamamız çıkıyor. Kendi oyunlarımız da yakın zamanda bu uygulamanın içerisinde yer almaya başlayacak. İşte ne bileyim PUBG oynuyorsunuz mesela. Giriyorsun kardeşim platforma. Buradan bir düello oluşturuyorsun. Biri seninle kapışmak istiyor. Sen bir puan koyuyorsun. Adam bir puan koyuyor. Platformun düşük bir komisyonu var. Kazandığın zaman da o puanı alıp paraya çevirebiliyorsun. Ya da burada tekrar harcayabiliyorsun. Geçtiğimiz yıllarda da bir token'ını çıkardık. O da çok güzel gitti. Artık token üzerinden aslında biz düelloları yapmaya başladık. Bu projeyi Gamerarena Kripto projesi gibi düşünmeyin lütfen. Biz bunu 3 yıl önce kurduğumuzda tamamen blockchain'den bağımsız bir altyapı olarak kurduk ve yakın zamanda bunu blockchain'e taşıdık. Aslında piyasanın kötü olması, şöyle düşünün. Piyasa kötüyken insanları dolandırmaya çalışan, anlık vurgun yapıp kaçmaya çalışan şirketler genelde piyasadan çekiliyor piyasa düştüğü zaman. Ama bizim gibi daha arkası güvenilir ve güçlü şirketlerde piyasa çöktüğü zaman bunu bir avantaj olarak görüp inşa etmeye devam ediyor. Yaptığı ürünü geliştirmeye devam ediyor Ve piyasa düzeldiği zaman o ürünüyle en hazır şekilde yüksek piyasayı karşılayabiliyor. Aslında biz de şu an buradaki inşa döneminin içerisindeyiz. Piyasa düzeldiğinde blockchain tarafında da inanılmaz bir yükseliş göstereceğimizi düşünüyorum. Geldik hocamlar Omnicourse. Omnicourse'u da şey gibi düşünebilirsiniz. Bu da yine Fatih Güner'le zamanında yatırım yaptığım bir proje. Çok keyifli bir proje. Ben öğrenmeyi çok seviyorum. Öğrenmek bence insanı hayatta en çok geliştiren şey. Ne öğrendiğinizin bir önemi yok. Bir şey öğrendiğiniz zaman, öğrenmenizi geliştirdiğiniz zaman her şeyi çok daha iyi yapıyorsunuz. Benim hayatta hiçbir yeteneğim olduğunu düşünmüyorum. Benim tek yeteneğim hızlı öğrenebilmek. Ben herhangi bir şey yapacağım zaman YouTube'dan videosunu izleyip sonrasında kafamda canlandırarak bunu öğrenebiliyorum. Merak etmeyin, diğer videolarda nasıl hızlı öğrenilir hepsini gerçekten hayrına, hiçbir maddi beklentim, hiçbir beklentim olmadan sadece geri verme kültürü olarak düşünüyorum ben en azından. Hani ben bugüne kadar her şeyimi YouTube'dan öğrendim. Hayatımda kurguyu da, ses almayı da, video çekmeyi de, yazılımı da, her şeyi gerçekten YouTube'dan öğrendim ve sizlerin de öğrenebileceğini düşünüyorum. Bunu çok söylemek istemiyorum ama üniversite mezunu olmadığım için, ben hala birinci sınıfta okuyorum bu arada, 7 yıl oldu yaklaşık. Üniversite mezunu olmamanın en büyük pişmanlıklardan bir tanesi tabii ki üniversitedeki o sosyal ortam. Ama ben hani üniversitede alamadığım eğitimin açığını ne konuda bilgilenmek istiyorsam YouTube'dan ya da farklı platformlardan podcastler dinleyerek öğrenmeye çalışıyorum. Omnicourse da aslında tamamen bu amaca hizmet eden bir platform. Omnicourse bulmam da benim çok enteresan oldu. Producthunt diye bir site var. Belki aranızda duyanlarınız vardır. Benim günlük olarak takip ettiğim yeni ürünlerin, yeni araçların çıktığı ve duyurulduğu bir platform. Burada her gün dünyanın her yerinden bir sürü yeni tool çıkıyor, bir sürü yeni araç çıkıyor, bir sürü yeni uygulama çıkıyor. Burada da aslında Omnicourse'a denk gelmiştim. Daha sonra Türk ve hatta arkadaşım olduklarını gördüm. Hemen ulaştım. Ben de destek olmak istiyorum dedim. Ben de yatırım yapmak istiyorum dedim ve projeye beni de dahil ettiler. Aslında Omnicourse şöyle düşünebilirsiniz. Spotify'da müzik dinliyoruz, podcast dinliyoruz ama Omnicourse'da sadece iş alanında ya da kendini geliştirme alanında dinleyebileceğin çok özel insanların hazırladığı çok güzel dersler var. Yani bir konu hakkında atıyorum iş geliştirme ile ilgili bir ders almak istiyorsunuz, bir eğitim almak istiyorsunuz. Bunu tamamen Omnicourse üzerinden dinleyerek o eğitimi alabiliyorsunuz. Ben çok seviyorum bu şekilde bir şeyler öğrenmeyi. Herkese de çok fazla katkısı olacağına inanıyorum. O yüzden siz de Omnicourse'da isterseniz inceleyebilirsiniz. Geldik arkadaşlar bu yakın zamanda yaptığım yatırımlardan bir tanesi. Türkiye'deki bir fonla birlikte aslında ben bu şirkete yatırım yapma imkanı kazandım. Çünkü çok büyük bir şirket. Amerikan bir şirket. Şu anda Tesla'nın ve BMW'nun elektrikli araç pillerini üreten şirket ve dünyadaki en verimli elektrikli araç pilini yapan şirket aynı zamanda. Kocaman bir üretim fabrikaları var. Dediğim gibi Tesla ile ve BMW ile çalışıyorlar. 600 milin üzerinde tek şarjla gidebilen bir pilleri var. İnanılmaz bir teknoloji. Hani bunu da biraz daha böyle Zaten teknoloji tarafında çok fazla yatırım yapıyorum ve ilgileniyorum. Bu da teknoloji tarafının içerisinde geleneksel olan bir iş, üretim, sanayi işi olduğu için uzun süre en azından çok iyi gideceğini düşündüğüm bir şirket. Aynı zamanda tabii Microsoft da benimle birlikte bu turda yatırım yaptı. Yani ucundan, çok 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 ucundan ve uzaktan Bill Gates abimle ortak olmuş gibi oldum. Çok tatlı bir şey bence bu da. Geldik içlerinde herhalde benim en sevdiğim, çünkü beni en çok alakadar eden yatırımlarımdan bir tanesi olan Ollang'e. Arkadaşlar Ollang iki çeşit iş yapıyor. Bunlardan bir tanesi yapay zeka kullanarak videolara dublaj. Bir tanesi de elle dublaj. Yani önce elle dublajı anlatayım. Yapay zeka dublajını daha kolay anlayacaksınız. Sizin bir videonuz var, herhangi bir içeriğiniz var. Video olmak zorunda değil, sesli bir içerik de olabilir. Bir markasınızdır, markanızın içeriği vardır. Onu farklı dillere çevirmek, dublaj yaptırmak istiyorsunuzdur. Bu platformda bir pazar yeri gibi düşünebilirsiniz. Platforma kendi siparişinizi açıyorsunuz. Oradan farklı dublajcılar ve çevirmenler size ulaşıp işleminizi tamamlayıp videonuzu teslim ediyorlar. Yapay zeka ile olan da bu süreci tamamen otomatize ediyor aslında. Şöyle düşünebilirsiniz. Siz yüklü bir YouTube videosunun linkini platforma yapıştırıyorsunuz. Hangi dillerde çeviri olmasını istediğinizi seçiyorsunuz ve otomatik olarak videonun sesiyle müziği ayırıyor. Videonun sesini önce yazıya çeviriyor. Hangi dildeyse, Fransızca bir video koydunuz ya da Türkçe bir video koydunuz, Türkçe olarak metine döküyor. Sonra yapay zeka onu alıyor, yazılı metni İngilizceye çeviriyor. Sonra başka bir yapay zeka bu İngilizce metni okuyor. Videonun üstüne koyuyor, gömüyor, mix masteringini yapıyor. Aşağıda kalan müzik kısımlarını dolduruyor ve size bunu video olarak çok kısa süre içerisinde teslim ediyor. Yani şunu düşünün. YouTube'a bir video yüklediniz. Bu video Türkçe. Bu platforma yapıştırıyorsunuz. 50 dilde 5 dakika içinde videonun dublajlı halini alabiliyorsunuz. Netflix de bu sistemi kullanmaya başladı. Yakında da daha çok kullanıldığını göreceğiz. Aslında bu sistem bize şöyle bir imkan sağlıyor bence. Ruhi gibi, biliyor musunuz bilmiyorum ama Ruhi'nin yaklaşık 30 dilde farklı kanalı var ve hepsinin dublajını farklı farklı çevirmenlere yaptırıyor. Bu tamamen tek bir platformda toplanmış. Sen içeriğini hazırladıktan sonra tek tuşla 50 ülkeye globalleşme fırsatı sağlayan bir girişim. İnanılmaz da bir girişim. Ben de çok yakından çalışıyorum, yakından takip ediyorum. Ebru ile Aziz de girişimin kurucularından, çok yetenekliler, çok başarılılar. Burada da harika bir proje, harika bir iş geliyor. Lütfen bunu da takip edin. Eğer bir içerik üreticiyseniz de şimdiden araştırmaya, kullanmaya, denemeye başların derim. Bunun yanında blockchain alanında çok fazla projeyle işbirliği yaptım. Çok fazla projenin ilk kuruluş Aşamasından bugününe kadar dahil oldum. Projelere danışmanlık verdim. Marketing tarafında, pazarlama tarafında herhangi bir ihtiyaçları oldukları zaman karşıladım. Herhangi bir borsayla çalışmak istediklerinde onları eşledim. Peki ben neler yapıyorum? Gelecekte neler var? Arkadaşlar şu an ben kanalımı globalleştirme üzerine çalışıyorum. İspanyolca, İngilizce, Portekizce, Fransızca, Bengalce gibi dillere farklı kanallar açarak aslında mevcut içeriklerimi dublajla globale açmak istiyorum. Ve şu an Ruhi gerçekten bu konuda hepimize çok büyük bir ışık oldu. Ruhi'nin yaptığı yolun çok doğru, çok doğru bir iş modeli olduğunu düşünüyorum. Bizim bütün creator'ların da bu yolda ilerlemesi gerektiğine inanıyorum. Ben değişik bir tip olduğum için şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Şimdi benim 2000 tane videom var. Bu videoların içerisinde globale uyabilecek 50 tane video olsa benim 50 tane videoyu tek tek oturup dublaj yapmam çok uzun sürecek. Ben de her şeyin otomasyonuna olduğuna inanan bir insanım. Bunu dedim daha kolay nasıl yapabilirim? Abi gittim yapay zekaya kendi sesimi eğittim. İngilizce konuştum saatlerce, kayıt aldım, yapay zekayı eğittim ve bir Orkun yapay zeka modeli oluştu. Sonrasında ben yazıyla ne yazarsam aslında Orkun'un sesiyle, Orkun'un tonuyla ona söyletebiliyorum. Şu an çok daha basic bir aşamadayım. Çok daha giriş aşamasındayım. Daha fazla dataya ihtiyacım var. Daha çok İngilizce konuşmaya ihtiyacım var bunu daha iyi bir hale getirebilmek için. Ama günün sonunda benim yapmak istediğim bu dublajları da 50 dildeki dublajı da Orkun sesiyleymiş gibi bir dublaj yapabilelim. Ve bunu otomasyonla beni hiç uğraşmadan tek tuşla yapabilelim istiyorum. Ve bunu başardığım noktada diğer içerik üretici arkadaşlarıma da bu hizmeti verip kardeşim gidin globale açılın, döviz kazanalım demek istiyorum. Böyle de bir planım var. Hatta bak bir demo göstereyim size. Mesela ne diyelim? Hello, this is Orkun. I'm going to jump from space today.
Hello, this is Orkun. I'm going to jump from space today with my best friend.
Arkadaşlar bu hazır bir yapay zeka aracını kullanarak yapılmış, kendi sesimi eğiterek oluşturduğum modeli kullanan bir aslında araç gibi düşünebilirsiniz. Her şeyi söyletebiliyoruz. Al küfür etsin Orkun
You are a son of a bitch.
dedirtebiliyoruz mesela. Yani şu an bir tık robotik, biraz daha duyguya ihtiyacı var ama bunu işte daha fazla data vererek, daha fazla yapay zekayı eğiterek başaracağıma inanıyorum. Dünyada daha çok yeni bir teknoloji. Bunu kullanmak için de yazılım da öğrenmem gerekti. Minimum kodlama bilgisi de öğrenmem gerekti. Ama başaracağıma inanıyorum bunu ve bunu başarabilirsek dünyadaki bütün içerik üreticiler de gerçekten bu hizmetten yararlanabilir diye düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Evet abicim, benim evim yok, arabam yok, evim kira, Arabam kira. Çok yüksek kira vermeye de karşıyım. Çok pahalı bir araba kullanmaya da karşıyım. 3 milyon liraya, 2 milyon liraya, 1 milyon liraya bir araba alacağına o parayla bir şirkete yatırım yapmanın çok daha değerli ve çok daha verimli olduğunu düşünüyorum. Ne bileyim, iyi bir arabam olsa bana bir faydası olacağını düşünmüyorum. Çok daha iyi bir evim olsa yine bana bir faydası olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunun sonu yok kardeşim. Yani o kadar çok insan tanıdım ki hayatta. Adamın arabası var, daha iyi bir araba istiyor. Jeti var, helikopter istiyor. Bugatti'si var, başka bir şey istiyor. Yani bunun sonu yok. O yüzden elinizdekiyle mutlu olmayı, elinizdekiyle yaşamayı öğreneceksiniz. Ben en azından böyle düşünüyorum ve buna inanıyorum. Onun yerine giderim, vizyonu olan gençler bulurum ve onlarla birlikte bir yola çıkmayı her zaman tercih ederim. Bugüne kadar tercih ettim. Yarın da tercih edeceğim. Ne yapıyorum onun dışında? Tabii ki geleneksel yöntemlerle de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Normal dolar alıyorum, altın alıyorum. Bir tane arazim var. İşte o kadar. Yani baktığın zaman gerçekten ne kazandıysam ben hem kendi şirketime, hem kendi ekibimi büyütmeye, hem de diğer yatırım yaptığım girişimlere bütün paramı harcamışım. Benim hiçbir zaman da haberlerde yazıldığı kadar kazanmadım. Gazetelerde söylendiği kadar kazanmadım. Ne zaman bir gazete küpürü görsem banka hesabıma baktım ve ben bu kadar para kazanmadım, bu kadar param yok dedim. Ama bize sarmayı seviyorlar. Göz önünde olan insanlarla uğraşmayı seviyorlar. Konu değiştirmeyi, gündem değiştirmeyi de çok seviyorlar. O yüzden <laughs> oluyor bunlar. Düşünüldüğü kadar fazla kazanmıyoruz ama kazandığımı da gerçekten iyi yerlere değerlendirmeye çalışıyorum. Orkun v2'nin ilk videosuydu. İlk videonun burada sonuna geldik. Çok güzel videolar gelecek. Lütfen şu kanalı takip edin. Ana kanala koysam biliyorum izlenmeyecekti bu ama ben şuna inanıyorum. Bu kanaldan bir kişi bile bir ders çıkarsa, bir işine yarasa, gitse güzel bir iş kursa, ne bileyim kendi masa başı işini bırakıp gibi gidip bir girişimci olmaya karar verse bu beni gerçekten hayatta en çok mutlu edecek şey. O yüzden lütfen kendi içinizdeki ışığı görün. Lütfen kendinize kötü davranmayın, eziyet etmeyin, kendinizi ezmeyin. Herkes her şeyi yapabilir. Allah'ım çok konuştum. Benim her şey çok içimde kalmış ya. Bu kanal gerçekten benim içimde kalanları konuşma kanalım. Konuşuyorum, konuşacağım da bir sürü de video koymaya devam edeceğim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Desteklersiniz. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Sizleri seviyor ama bu kanalın çıkışı yoktu. Hadi ilk video çıkış olmuş gibi yapalım. Bundan sonra ama giriş çıkış olmayacak. Böyle pat girdik pat çıktık gibi videolar olacak. See you.